Ne kadar süre gebe kalamazsam doktora gitmeliyim? Burada bizim için başvuran kişinin yaşı önem arz etmekte. Eğer 35 yaşın altındaysa bir yıllık düzenli ilişkiye rağmen gebe kalamıyorsa doktora başvuracak. 35 ile 40 yaş arasındaysa 6 aylık bir bekleme süresi, 40 yaşın üstünde ise hiç zaman kaybetmeden hemen doktora başvurması gerekir. Bu süreçlerin herhangi birinde ise bir takım tetkikler hem kadın için hem de erkek için gerekiyor. O yüzden biz infertil yani kısırlık tanısıyla gelen hastalarımızda çiftleri beraber poliklinikte görmek isteriz. Çünkü bunun %40 sebebi kadındır. %40 sebebi erkektir. %20 sebep ise henüz açıklanamayan infertilitedir.